Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Kızılcık Şerbeti'nin doğası Sıla Türkoğlu dizide arka planda kalması hakkında konuştu. Kızılcık Şerbeti'nde Doğa karakterini canlandıran Sıla Türkoğlu, rol arkadaşı Doğukan Güngör'le arasının bozulması sonuna partneri sona ermiş ve Kaan Taşener'le partner olmuştu. Türkoğlu'nun dizideki sahneleri azalırken bu dikkatlerden kaçmamıştı. Güzel oyuncu bu konu hakkında ilk kez konuştu. Açıklamaları olay oldu. Sosyal medyada diziden çıktığını ve bunun için böyle bir arka plana atıldığını herkes düşündü. Dizide ilgili sorularına Serenay güzel kızımız Sıla Türkoğlu hiçbir şeyin